Selam dostlar. Yeni şampiyonumuza merhaba deyin. Adı Victor. Ama bu başka bir Victor. Bir tanrı formundan iskelet böyle zayıf, çelimsiz bir tipe dönüyor. Hani arkadaşlarının arasında kuru göt dersin ya. Sanki o bu şekilde kuru göt ve götü yok. <laughs> Çok zayıf, yemek yemiyor. Hani arkadaşların arasında skinny kot giyen vardır. Böyle çok dardır. Tight gibidir. O da buna benziyor. İtemlerine bakalım. Açıkçası beğenmedim. Onu söyleyeyim. O yüzden biraz eleştiriyorum. Siz farklı şekilde değiştirebilirsiniz. Neler yapabilirsiniz bu itemlere? Tabii ki de yavaşlatma var. Yakma var. Vadi Yaran ve Rabadon. Büyük ihtimalle bunu yapacaksınız. Bunlar büyü eşyaların en önemli eşyaları. Diğerleri cart curt, çok da tırt eşyalar. Hani görünüşü de rework'e uğradığı için beğendiniz mi bilmiyorum. Zaten filme ait bir görüntü var. Arkadaki o robotların göğe yükselişi tartışılır. Eski Victor main'ler belki beğenir, belki beğenmez. Ama yürüyüşü şu şekilde bir gösterelim. Aynen kardeşim. Evet, ellerimizin ucunda uçarak gidiyoruz bu arada. Aynı filmdeki gibi. Arkada küçük bir silahı var. Beğendiniz mi? Ben beğendim. Şu anda 10 gün sonra da senin elinde olacak büyük ihtimal. Bunu söyleyeyim. Çıkış tarihi bize gelecek. Şöyle yapalım. Hemen bir temel saldırısına bir bakalım. Ve minyonları durduralım. Mid'de de kapışmasınlar. Temel saldırımız ne fırlatıyor? Elinde bir şey var ve evet, elinde bir şey var ve seri gidiyor. Güzel. Bu temel saldırısı biraz şey gibi olmuş. ADC gibi olmuş. Menzilli biraz. Hoşuma gitti. Pasifi nasıl biliyor musunuz? Karışık ama yetenek geliştirmesi var. Sizden önce ben biraz kestim. Minyonları kesersen 3, destansı canavarları kesersen 5. Bak altta 92 yazıyor, tamam mı? Bunu 100 yapınca skill'lerini geliştireceksin. Ben kurtlara gideyim. Kurtlarda daha fazla var. Hadi şuradan bir başlayalım. Bak 5-5. Minyonlardan 3-3 geliyor. Şampiyonlardan 25-25 geliyor. Yani 4 şampiyon öldürdüğünde aslında yeteneklerini geliştirebilirsin. Şimdi kesiyorum. Alta bak, 92 idi. 95 oldu. Kurtlarda daha fazla var. 3-3-3-3. Hepsi adet adet olduğu için kesiyorum ve yeteneklerimi birazdan geliştireceğim.
Öyle de biraz zayıf bir karakter söyleyeyim. Yetenekleri zor. Onları da tek tek göstereceğim. 98 oldum ve evet. Aynı Kai'Sa ya da siz söyleyin Kha'Zix gibi. Ben Q'yu mu geliştireyim? Ulti dışında. E'yi mi W'yu mu? Q'yu geliştirdim. Bunu geliştire geliştire bir hacme ulaşıyorsun ve çok güçlü oluyorsun. Evet, Q'muz. İki tane özelliği var Q'nun. Bekleme süresini de kapatıyorum. Bir kez vurdum. Kalkan kazandım. Bakın Q'mu da geliştirdiğim için böyle güçlü oldu. İlk baştaki Q böyle değildi. Vuruyor ve elektrik çekiyor. Basit bir Q ve dolum saniyesi de hızlı. Meteor da fırlatıyor. 4 saniye bir dolum süresi var. Tabii ki bu sizce niye böyle? Seviyemi sıfırlayayım. Bakalım buradan başlayalım. 6 saniyeymiş ilk seviyede. Şimdi W'yu anlatalım. Şöyle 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 yapalım. W'muz, E'miz çok zor. E'yi herkes kullanamaz. Ben de kullanamayacağım. Anlatacağım. Ekrandan parmağını çekiyorsun çünkü. Belli bir alanın içinde kaldığında stunlıyorsun. Ama alan dışına çıkarsan yemiyorsun. Biraz zor. Çok zor. Bak onun içinde kaldı. Çıktı, stun yemedi mesela. Gördünüz değil mi? O alanın içinde durması gerekiyordu. Biraz durması gerekiyordu. Hemen stun almıyor. Hemen stun yemiyor. Bak şimdi biraz önüne atıyorum. Oraya gitsin, gel gel. Gel gel gel. Bak ha. O kadar. Aldı stun'ı. Dandik bir özellik W'su. Zor. Şimdi E yeteneği. Beni dikkatlice izle. Bak hemen bir tik işareti çıktı. Ben o tike basarsam yön tuşlarını kaldıracaksın bir kez. Yön tuşlarından elini kaldıracaksın. Buna basacaksın. Sonra yetenek üzerinden yön vereceksin. Bu çok zor değil mi? Yön tuşlarından kaldırıp nereye atacağını, nereye lazer ışığının gideceğini işaretliyorsun sadece. Ya şurada da bir şampiyon olursa mesela. Şurada da bir şampiyon olursa ikisine sektirme yapabilirsin. Şöyle. Çok zor be. Ve ikisini. Gerçekten bu yetenek zor. Bunu herkes kullanamaz. Belki de bu yüzden insanlar soğuyacak bu şampiyondan. Mesela ben vazgeçtim şu yetenek yüzünden. Zaten W'su bir şey yapmıyor. Stun'ı çok dandik. Q'su biraz hızlı. Ultisi harika. Onu da göstereceğim. Yani elimi kaldırıyorum. Bak yön tuşlarından elimi kaldırmam lazım. Bakayım acaba şey oluyor mu? Yok. Yok abi. Yetenekten elini kaldıramıyorsun. Yani yön tuşlarından elini kaldırmak zorundasın. Bastım. Ondan sonra aktifleşti. Ondan sonra yön tuşlarını kullanabilirsin. Nereye gitsin? Şöyle gitsin. Zor. Zor. Abi ama hepsini çarptırıyorsun. E yeteneği güçlü ama yetenek kullanımı zor. Şöyle yaptığımda bir yön tuşuna bastığımda hepsine gidiyor mu bakalım.
Evet, hepsine gidiyor. Hepsini yakıyor. E'si çok güçlü. Ve ulti. Ultide de yönlendirme de var. Onu da söyleyeceğim. Şöyle yapalım. Ultimizi şöyle atıyorsun. Hatta ultimizi şöyle kullanalım. Hem W hem ulti. Şuraya git baba diyorsun. Oraya gidiyor bitmeden. Bu kadar. Yani ultisi de böyle Garen üzerinde görmek gerekiyor. Etkili ama Garen üzerinde görelim. Hatta bekleme süresini kapatalım. Son bir deneyelim. Şöyle atıp hemen hızlıca yönlendirelim. Bakalım. İşte biraz daha uzun sürebilirmiş. Diğer arkaya ulaşmıyor. Evet. Q'yu attım. E'yi gezdirmedim. Biraz da stun attım takıma. Tam takıma. Hepsi stun'a yedi. Oo, hepsi de stunlıyor. Ay çok zor ya. Vallahi bunu kullanmak yürek ister. Ormanda oynamayı düşünenler oynayabilir. Daha etkili oluyor. Mid yerine orman deneyebilirsiniz. Ben açıkçası bunu ormanda oynardım. Şimdi Garen üzerinde bir test edelim. Evet, Garen'e neler yapabiliriz? Bir kez oka bastım. Bunu yönlendiriyorum. Şöyle o baba ulti attım. Önüne stun'ı koyacağım. Yedi mi?
You have slain an enemy.
Yedi. Stun'ı yemedi ama öldürdüm. Güçlü, güzel, harika bir karakter. Late game karakteridir. Early game'de çok şey bekleme. Stun'ı tutturmak gerçekten zor. O arada duracak ki bu bot abi diğerleri yemez büyük ihtimal. Ama E'si çok iyi mi değil mi? E'si gerçekten iyi. Yanlışlıkla da Zhonya'ya bastık. Ultinin etkisine de bir bakalım. Şöyle yapalım. E ulti yapacağım. Evet.
You have slain an enemy.
Abi nefis. Güçlü.
Enemy turret destroyed.
Harika. Ama oynamak zor. Bunu bence bir oynayacaksınız bırakacaksınız gibi geliyor bana. Kimler unutulmadı ki? Syndra unutuldu. Lissandra unutuldu. Ben Victor mainleyeceğim ama. Onu söyleyeyim. Yeni main'im. Yani bakın biraz öldürmek zor. Bakın ona rağmen biraz değiştirilmesi gerekiyor. Revizyona uğraması gerekiyor. Çünkü benim eşyam full abi. Bir tane eşya eksik ve öldüremedim. Gördünüz değil mi? Garen'de ne var mesela? Eşya yok. Seviyesi 12-12. Öldürmem gerekiyordu aslında. Eşyalarım full.
You are on a killing spree.
Evet. Şampiyon öldürdüğüm için 25-25 kazandığım için ben yine bu sefer E'yi geliştiriyorum. E'yi geliştirdiğimde baba boş ver şöyle git. Ya bunu yönlendirmek <laughs> gerçekten zor ya. Aa, kalkan kazandı.
Rampage.
Aa. Kalkanı E'de mi kazandı lan? Kız. Yok. Ulti'de kazanıyor.
Evet, hayır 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 hayır. Şeyde W'de kazanıyormuş arkadaşlar kalkan. Yani şu anda görüyorsunuz değil mi? Beni kesiyor. Kesmemesi gerekirdi. İşte o yüzden biraz zayıf. Skill'leri zayıf. Değiştirilmesi, biraz bufflanması gerekiyor. Bunu çok dikkat çekiyorum buna. Çok şey bekleyeceksiniz bunda ama öyle bir şey yok. Oynamak zor. Bunu biraz parmakları güçlü olan oynar. Bak buna bastım, yön tuşlarını bıraktım, ondan sonra oynadım. Evet, W kalkan kazandı. Dibine girmeyeceksin. Dibine girmeyeceksin. Çok strateji davranmak zorundasın bunda.
You have slain an enemy.
Evet, öldürdüğümüz için yine bu sefer bakalım full'de ne yapıyor acaba? Geliştirdikçe geliştirdikçe bastık ultiyi. Evet, bazen skill kaçırdım. Aa, şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Yok, yapamam. Minyonlardan da kesince bu arada parça kazanıyoruz. Bu kadar galiba geliştirmesi. Ha, 100 parça. Yani zor abi.
Enemy turret destroyed.
Zor. Biraz Zhonya'ya basayım. Skill'lerim gelsin.
You have slain an enemy.
Evet. Tek yedi Garen. O benden daha güçlüydü halbuki. Yetenek geliştirme bu kadarmış demek. Ha, tamam. Ulti geliyor. Ultiyi yönlendirdim. Ulti içinde olduğu için
You are on a killing spree.
daha fazla hasar alıyor. Siz beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, benim manam tükendi. Manalı bir karakter. Mana olmamış abi. Manamız hızlı biter. Evet, beni öldürünce ben
Shut down.
güle güle. Ben beğenmedim. İlk defa bir şampiyonu öve öve anlatamadım. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Denersiniz bırakırsınız gibi geliyor bana. Yani banlamanıza gerek yok bu karakteri.